AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Besi OSB Kooperatifi Üyeleri Bilgilendirme Toplantısında bir araya geldi.
Şanlıurfa'da tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi müteşebbis heyet ve yönetim kurulu üyeleri bilgilendirme toplantısı yapıldı.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mehmet Ali Cevheri Beyefendi alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Özel bir mekanda düzenlenen bilgilendirme toplantısına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ve çok sayıda davetli katıldı. Toplantıda mevcut çalışmalar değerlendirildi.
Maliye Bakanı ve Bakan Yardımcılarıyla ve Tarım Bakanı yardımcılarıyla görüşmeler yaptık. TKDK Başkanı Sayın Doktor Muhammed Adak'la da görüşme yaptık. Ve burada yollarımızı ve bütün çevremizi, işlerimize bize yardımcı olan Karacadağ ve Belediye Başkanı Zeynel Abidin Bey'e de çok çok teşekkür eder, şükranlarımızı bildiririz. TKDK Başkanı'yla ilk isteğimiz şey oldu. Bu bizim burada TKDK'da işlerin ağır yürüdüğünü, uzmanların olmadığını söyledik.
Belediye başkanı olduktan sonra şehrimizin kangren olan sorunlarına bir bir el attık. Bunlardan biri de Besi Organize'ydi. Uzun süre Besi Organize'nin yolu olmadığından bahsettik.